Ben hiçbir zaman yıkılmadım.
Ambulans sesine uyandık. İyi bir kızdı. Sonra işte polisler geldi. Öldüğünü duyunca şok oldum. Ben ne diyeyim, Allah taş etsin sizi, taş.
Bir ara verir misiniz?
Geçen yıl evinde cansız bedeni bulunan Aleyna Çakır'ın ölümüyle ilgili baş şüpheli Ümitcan Uygun'du. Darp ve tehditlerle gündeme geldi, uyuşturucu kullanırken görüntüleri ortaya çıktı. Hakkında da birçok dava açıldı. Bir süre önce cezaevinden çıkan Uygun çok geçmeden yine bir kadının ölümüyle gündeme geldi.
Esra Hankulu geceyi aralarında Ümitcan Uygun'un da bulunduğu üç arkadaşıyla işte bu dairede geçirdi. İddialara göre o gece Ümitcan Uygun'la aynı odada kaldılar. Sabahsa Ümitcan Uygun evi terk etti. Diğer arkadaşları ise Esra'nın cansız bedenini saat on beş gibi yatakta buldu.
Binaya girerken gördüm.
Tek miydi?
Yanında siyah bir kız vardı, kara bir kız.
Ümitcan Uygun o gecenin sabahında saatler on biri gösterdiğinde apartmandan ayrıldı. Onun binadan çıkışına ait görüntülerse hemen karşıda bulunan apartmanın güvenlik kameralarına yansıdı. O görüntülerse şimdi polis tarafından inceleniyor.
Ben balkonda oturuyordum. Onlar da kızla içeriye giriyorlardı. E abi ne yapıyorsun dedi. Oturuyorum dedim.
Ya bir kere binayı temizlerken, silerken kolay gelsin dedi geçti.
Esra Hankulu'nun şüpheli ölümüne ilişkin Ümitcan Uygun, Furkan G. ve Dilan C. gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen zanlılardan Uygun, kasten öldürmek suçundan tutuklanırken, suç delillerini karartmakla suçlanan diğer iki şüpheli adli kontrolle serbest bırakıldı. Esra'nın ise ön otopsi raporu belli oldu. Vücudunda herhangi bir bıçak, darp ya da yara izine rastlanmadı.
Esra Hankulu'nun ön otopsi raporunda beyin zarında kanama ve akciğerinde iltihaplanma tespit edildi. Genç kızın asıl ölüm nedeni ise adli tıp raporuyla netleşecek.
Ümitcan'ın abisi Emrah Uygunsa kardeşinin sosyal medya hesapları üzerinden basın mensuplarını hedef aldı.